Merhabalar, Edu Mehdu'ya hoş geldiniz. Ben Mehdi. Sizlere bu videoda Türk Sanat Müziği'nde çokça karşınıza çıkacak olan terimleri öğreteceğim. Fazla zaman kaybetmiyoruz, hemen derse geçiyoruz. Evet arkadaşlar, birinci terimimiz şed, yani göçürmek. Diğer bir anlamıyla da transpoze etmek diyebiliriz. Şu şekilde duyarsınız. Uşak makamının dört ses şeddi ya da Rast makamının Hüseyin Aşiran perdesine göçürülmesiyle oluşturulan makam diye karşınıza çıkar. Koma, bir önceki dersten hatırlarsınız bir koma, üç koma, beş koma, sekiz koma diye komalar vardır. İşte bunların her biri bir komadır. Diğer bir deyişle iki ses arasındaki kalan sesin daha da ince halidir. Makam, üçlü ve dörtlü seslerin bir araya getirerek oluşturulduğu döngüsel bir ezgidir. İnici makamda ses kalınlaşır, pesleşir. Çıkıcı makamda ise ses incelir, tizleşir. Ud klavyesini ele alırsak klavye ile ters orantılıdır. Parmaklarınız yukarı doğru çıktığında makam inici, parmaklarınız aşağı doğru indiğinde makam çıkıcı makam olur. Pesleştirmek sesi kalınlaştırmak, tizleştirmek ise sesi inceltmek. Dörtlü ses, dört tane tonun bir araya gelerek oluşturduğu ezgisel döngüdür. Beşli ses ise beş tane tını, yani beş tane sesin bir araya getirerek oluşturulmuş olduğu ezgisel tınıdır. Evet, Türk müziğinde yine çok karşınıza çıkacak, çok duyacaksınız. Bir ses, üç ses, beş ses, dört ses, yedi ses. Bu sesler eserin karar sesinin başlangıç seviyesini değiştirmesi demektir. Örneğin diyelim ki eserimiz La'da başlıyor. Ses sanatçımız ise ben bunu beş sesle okuyacağım dedi. Eser La'dan başlamaz. Sol, fa, mi, re, do. Eser do'dan başlar. Kısacası bir ses, üç ses, beş ses, yedi ses duyduğunuzda eserin karar sesi değişeceğini anlamanız gerekiyor. Bozlak. Genelde İç Anadolu bölgesinde çok duyarsınız. Hadi bir bozlak geç derler. Ki düğünlerde, kırsal düğünlerde bu daha çok yapılır. Bozlak arkadaşlar, sazgillerin uzun ve kısa sap saz adı altında ya da bazen de teber keman dediğimiz enstrümanlarla icra edilen doğaçlama bir müziktir.
Evet arkadaşlar, Taksim deyince aklımıza İstanbul'un Taksim'i gelmesin. Taksim, Türk müziği enstrümanlarına ait olan aynı bozlak gibi herhangi bir makama ait lakin belli bir düzeni olmayan içten doğaçlama yapılan icradır. Teber, daha doğrusu teber düzeni. Şimdi arkadaşlar normalde böyle bir düzen yok ama e, icracı enstrümanın kendi sesine göre akordunu yapar ve eserleri ona göre icra eder. Halk dilinde bu teber düzeni denir. Yani iki parmaktan fazlasını kullanmazlar. Öyle enteresan bir düzen. Ama oturulmuş, kendine göre bir kitlesi olan bir düzendir. Fasıl arkadaşlar, bir ya da birkaç tane enstrümanın bir araya gelip bir ya da birkaç tane makamdan en az üçer tane eser icra etmesidir. Bu icralar arasında taksimler de olabilir. Düet, en az iki ya da daha fazla ses sanatçısı ya da en az iki ya da daha fazla enstrümanın bir araya gelerek bir eseri icra etmesidir. Longa büyük ölçekli saz eseridir. Sitro longa gibidir ama longadan daha hızlıdır. Peşrev longa ve sitro'ya göre daha ağır bir eserdir. Sadece saz eseridir. Enstrümantaldir. Semai. Arkadaşlar semainin birçok anlamı var. Bir dans türüdür. Normalde bir ölçektir. Semai sözsüz saz eserlerinden bir tanesidir. Usul. Arkadaşlar usul demek ritmin varyasyonu demektir. Örnek vermek gerekirse dokuz sekizlik bir ritim vardır ama bu dokuz sekizi farklı şekilde icra türleri vardır. Tıpkı Batı müziğindeki varyasyonlar gibi. Gelelim en can alıcı yere, asma karar sesi ya da asma karar perdesi. Makamın baskın olarak üzerinde durduğu bir perdedir. Örneğin Hicaz makamı Hüseyni perdesi üstünde seker durur ya da Neva'da. Karar sesi ya da karar perdesi. Karar sesi ve karar perdesi denildiğinde aklınıza eserin başlangıç sesi gelmesi lazım. Tiz durak perdesi. Makamın çıkmış olduğu en ince sestir. Orada askıda kalır. Çeşni. Arkadaşlar çeşni demek boş sesi bir üst telden dolu olarak almak demektir. Nasıl yani? Hemen açıklıyorum. Örneğin ud icracıları, yani udiler Birinci teli gerdaniyedir ve boş teldir. Bu gerdaniye sesini neva teli üzerinde alabilirler. İşte buna çeşni kullanmak denir. Ya da neva sesini bir üst sesi olan dügah telinde alabilirler. Ayrıca pozisyon değiştirmek de diyebiliriz çeşni yapmak için. Lakin taksimlerde çok fazla kullanılır. Görürsünüz enstrümanın delik çıkan sesine kadar gelirler. İşte bu çeşni kullanmak demektir. Evet arkadaşlar, son terimimiz güçlü. Diğer bir adıyla yeden. Peki nedir bu yeden? Yeden arkadaşlar, makamı ezgisel olarak dolaştıktan sonra karar sesine varmadan önce bir ses geri ses alınır ve ondan sonra karar sesi verilir. Diğer deyişle karar sesinden önceki bir sestir. Örneğin rast makamı icra edeceksiniz. Rast makamı dolaştınız dolaştınız, bütün ezgileri dolaştınız, doğaçlamanızı yaptınız ve ses sanatçısına teslim edeceksiniz eseri. Bu teslimden önce bir yeden kullanılır. Yani nimzürge sesini verirsiniz. Daha sonra rasta dönüp ses sanatçısına buyur söz sende dersiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük dersimiz bu kadardı. Ders videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarak yükleyeceğim yeni videolardan haberdar olun. Ayrıca sorularınızı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ve videomuzu paylaşarak müzik servis nokta t r ailesinin daha bir geniş kitleye taşımamıza yardımcı olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. En güzel ezgiler sizlerin olsun. Önümüzdeki ders görüşmek üzere.